Herkese selamlar, ben Doruk. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 6. sezon için paylaşılan yeni resmi fragmanı inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çünkü büyük bir moral ve motivasyona ihtiyacım var. Mavi şimdi izin verirse videoya geçelim. Fragmanın başında Uğur Böceği'ni yakından bir zoom almaktayız. Ve açıkçası Uğur Böceği hakkında görüşlerim değişti. Bence gayet detaylı hazırlanmış ve çok güzel bir animasyon. En azından Uğur Böceği için. Sonraki sahnede siyah beyaz bir hanım ablayı görmekteyiz. Kendisinin ben Climate Queen yani iklim kraliçesi olduğunu düşünüyorum. Tabi yine de süblimasyon bölümünde göreceğimiz süper kötü de olabilir. Sonraki sahnede Astro böceği bir yerden bir yere uçarken görmekteyiz. Bu sahnenin de büyük ihtimal Daddy Cop bölümüne ait olduğunu düşünüyorum. Bunun sebebini videonun devamında anlarsınız. Sonrasında Uğur Böceği'nin iki tane sivili koruduğunu görmekteyiz. Herkesin aklındaki tek soru bu sivillerin kim olduğu. Soldaki hanım kızımızın her şeyi sızdırıldı aslında. Ama ben size spoiler vermeyeceğim. Sadece şunu söyleyeyim. Sağdaki eleman Adrian'ın büyük ebeveynlerinden bir tanesi. Sonra birkaç tane kara kedi sahnesi görmekteyiz. Açıkçası o kadar sırıtmıyor ama yine de önceki animasyonu aratmadı değil. Yani fazla çocuksu gelmesinin yanı sıra birazcık da gözlerimi ısırıyor. Sonraki sahnede iki kişilik kahraman ekibine Rena Rouge ve Carapace de katılıyor. Onların aslında görünümleri fena değil. Her ne kadar posterlerde leş gibi gözükseler de burada idare ederler. Ardından Miss Hunt ve onun avatarı Sabrina'yı görmekteyiz. Açıkçası çok büyük değişiklik olmuş diyemem. Ama yine de göze hoş geldiği bir gerçek. Ardından kahramanlarımızı tekrar görüyoruz ve kahramanlarımıza iki boyutlu nesneler fırlatılıyor. Bu bölümler, daha doğrusu bu sahneler tahmin ettiğiniz gibi Illuster bölümüne ait. Yani bu bölümde şeytani ikizlerin daha güçlü ve daha şeytani bir formunu göreceğiz. Ardından ise sahneye mor bir eleman giriyor. Bu eleman herkesin de tahmin edebileceği üzere, evet, Cerise Blanca. Daha doğrusu Chrysalis. Burada ilk defa Chrysalis'in birini akumatize etme sahnesini görmekteyiz. Zaten bizlere ilk 2 veya 3 bölümde Chrysalis'in kötü kostümünü görmeyeceğimizi söylemişlerdi. Chrysalis'in sesini de duymaktayız ayrıca. Kendisinin sesi ne bir kız ne de bir erkek sesine benziyor. Bunu da tamamen kamufle olmak için yapmış. Ve dikkatli bakarsanız akumatize ettiği kişi de Adrian'ın büyük ebeveynlerinden bir tanesi. Büyük Kurt Ebeveynler bölümünde göreceğimiz bu hanım ablamızı zamanla daha iyi tanırız.
Son iki sahnede Pegasus'u görmekteyiz. Kendisinin gözlüğü kalıcıysa güzel. Eğer kalıcı değilse de hoş geldin Süreyya Hanım derim. Sonraki sahnede Chrysalis'in Akuma üfleme sahnesini görüyoruz. Bu sahne az önce de söylediğim gibi Chrysalis'in ilk defa Akuma göndereceği sahne olacak. Ve kendisi çok ihtişamlı gözüküyor. Sizlere demiştim ya, bu Kozmo böcek Daddy Cup bölümünde gözükecek diye. İşte bakın, burada tamamen Daddy Cup'ı görmekteyiz. Ve sağ altta da Astrocat var. Astrocat'in kanatlarına düşmemek elde değil. Onun dışında ışıklandırma ve sahne animasyonu mükemmel gözüküyor. Son iki sahnede iki tane boynuzu olan değişik bir ablamızı görmekteyiz. Ablamı desem bilemiyorum çünkü bu kişinin cinsiyeti konusunda ciddi şüphelerim var. Şakayı bir yere bırakacak olursak zaten diğer sahnede bu elemanın Ilister yani Nathaniel olduğunu anlıyoruz. Ama yine de ah be abicim seni ne hale getirdiler demekten kendimi alıkoyamıyorum. Ve son iki sahnede olimpiyatçı ablamızla Uğur Böceği'nin savaşını görmekteyiz. Evet, işte bu olimpiyatçı ablamız Adrian'ın büyük ebeveynlerinden bir tanesi. Ve kendisinin Bobrot'la bir ilişkisi var. Ama bu ilişki nasıl bir ilişki inanın bana ben de bilmiyorum. Gelelim fragmanın en son sahnesi ve benim için en önemli sahnelerinden birine. Adrianette sahnesi. Ya tamam, Marinette güzel olmuş. Animasyon, ışıklandırma, detaylar falan fena değil ama yani Adrian'a bakınca da insan şey diyor. Abi keşke biraz değiştirseydiniz. Eskiden sol tarafa daha yakın ayırıyordu saçını. Artık sağ tarafa daha yakın ayırıyor. Bir de galiba yüzü birazcık daha tombullaşmış. Adri'ciğimiz kilo almış gibi gözüküyor. Onun dışında hiçbir değişiklik yok. Sadece animasyonu daha güzel yapmışlar, o kadar. Genel olarak ilk fragmanı gördüğümde küçük bir lanet etmiştim. Ardından gelen posterlerle birlikte de iyice içine ettiniz dizinin dedim. Hatta geçen yayınlanan o posterde bile bir ne yapıyorsunuz ya dedim Alex'in halini görünce. Ama bu fragmana bakınca diyorum ki bir şeyleri başarmışlar. Bir şeyleri düzeltmeyi başarmışlar. Ve inanın bana bu düzelttikleri şey öncekinden de daha güzel olmuş. Genel olarak baktığımızda eğer bir değişiklik olmazsa bu ayın 25. gününde The Illuster yani 6. sezon 2. bölümü izleyeceğiz. Ardından Şubat 1'de Sublimation yani 6. sezon 3. bölüm. Ardından bir hafta sonra ayın 8'inde Daddy Cup yani 6. sezon 4. bölüm. 6. sezon 5. bölüm olan Vera Papers ise ayın 15'inde izleyeceğiz. Ve 6. sezonun ilk bölümü Climatiqueen'i Şubat'ın 22'sinde yani ilk bölümün yayınlanmasından yaklaşık bir ay sonra izleyeceğiz. Anlamayanlar için şöyle söyleyeyim, 25 Ocak'ta başlıyor, her hafta yeni bölüm.
Bunun sebebi ise 6. sezon 1 ve 5. bölümlerin daha hazırlanmaması. Bu yüzden de yayın takviminde en arkaya atıldılar. Ama yine de 6. sezondan bölüm izleyebilecek olma düşüncesi bile insanı heyecanlandırıyor. Kaldı ki yeni animasyon stili heyecanlandırmayacak gibi değil. Mavişim izin verirse teorilerimi de paylaşmak isterim ama bu başka bir videonun konusu. Bugün sizlerle 6. sezonun yeni fragmanını analiz ettik. Eğer sizin de gözden kaçırdığımı düşündüğünüz detaylarınız varsa yorumlara yazın. Oğlum eşelenmeyi bırak lan. Videoyu çöp ettin valla. Her neyse dostlar. Benden bu kadar. Kendinize dikkat etmeyi ve hoşça kalmayı unutmayın. Görüşürüz.